Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen, yöneticiler, idareciler ve futbolcular zorlu Sivasspor maçının ardından Kontv mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Uzunca bir sürenin ardından sezona galibiyetle başlayan Konyaspor camiasının sevinci paylaşılırken, gelecek maçlarda da güzel oyunun devam etmesi temenni edildi.
otuz sekiz maçlık periyot bugün başladı. Ee, tabii ki Sivas bizim için önemli bir deplasman. Sonuç itibariyle ülkemizi Avrupa Kupalarında başarıyla temsil ediyor. Biz o noktada kendileriyle gurur duyuyoruz. Takımımız açısından üç puanla başlamak yıllardır süregelen bir özlem. Bu noktada üç puanla başladığımız için tabii ki mutluyuz. Eksiklerimizi görüyoruz, eksiklerimiz var. İnşallah en kısa süre içerisinde o eksikleri de tamamladığımız takdirde takımımızın iyi bir yere geleceğini umut ediyorum. Bugünkü maç dolayısıyla hem İlhan hocamızı, hem teknik heyeti, hem futbolcu arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz. İnşallah yönetim kurulu üyemiz, tüm arkadaşlarımız eksiklerimizin giderilmesi açısından da azami düzeyde çalışmaya devam ediyor. Tabii ki bizim e, hocamızın biliyorsunuz e, biz göreve geldikten sonra vermiş olduğu bir rapor vardı. Bu rapor doğrultusunda biz eksiklerimizi gidermek için çalışmalara başladık. Hem kanat hem forvet noktasında çalışmalarımız sona yaklaştı. İnşallah bu hafta içerisinde her iki tarafta da bir gelişme olabilir diye düşünüyorum.
Güzel galibiyetti. İyi oldu. Ee, bekliyor muyduk? Bekliyorduk. Ee, inşallah daha iyi olacak.
Güzel oldu. Galibiyet için gelmiştik zaten. İyi oldu. İyi bir başlangıç. Daha da iyi olacak inşallah. Hepimiz buradaydık. Bütün yönetim buradaydı hemen hemen aşağı yukarı. İyi oldu. Güzel bir başlangıçla başlıyoruz inşallah.
Güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Bizim için çok sürpriz olmadı bu. İlk maçlar zordur. İyi de bir takıma karşı oynadık. Mutluyuz, gerçekten mutluyuz. Devamını getirmemiz lazım.
Vallahi güzel mücadele ettik. Ee, bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. İnşallah bu serimiz devam eder. Aynı ciddiyetle devam ederiz. Ee, bu galibiyet taraftarımıza armağan olsun.
Alp'imle beraber yapacağım.
Aa, tamam, krallar.
Alp'imle beraber yapacağım.
Evet, ilk maç ilk galibiyet, neler söyleyeceksiniz?
İlk önce çok mutluyuz.
Osman Hocam da Eyvallah.
<laughs> Gel hocam.
Eyvallah.
İnanılmaz mutluyuz. İnanılmaz güzel bir galibiyet ve bu galibiyeti iyi oyunla aldığımız için ayrı mutluyuz. Ee, inşallah bu sezonun özeti gibi bir maç olur. Çünkü çok iyi başladık Allah'ın izniyle. İnşallah haftaya Başakşehir maçında taraftarımızla birlikte ilk, bul- ilk buluşmamız olacak. Ee, bayağı bir süre sonra. İnşallah onların önünde de galibiyetle başlarız. Ee, çok mutluyuz. Ee, ama e, uzun bir maraton bizim lig. Ee, ve bu ciddiyeti korumak için elimizden geleni yapacağız.
Gayet her şeyi söyledin. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Galibiyet aldığımız için öncelikle çok mutluyuz yani. Sezonun ilk maçıydı. Yani Sivas takımı bizden daha hazırdı. Ama her şeye rağmen galibiyet aldığımız için bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aferin Ekrem.